Merhaba arkadaşlar. C programlama ile yıldız şekli oluşturmanın kodlarını göstereceğim. Buyurun başlayalım. Şimdi int tipinde üç tane değişken tanımlıyoruz. I, J ve N'i tanımladım ben. Sonrasında kullanıcıya bir mesaj döndürüyoruz. Bir, bir sayı girin diye. Lütfen bir sayı girin. Evet. Kapatıyoruz. Sonrasında scanf ile kullanıcıdan bu girmiş olduğu değeri alıp kaydediyoruz. Virgül ile bağlacı ile n içerisine kaydediyoruz. Kapatıyoruz. For döngüsü yardımıyla yıldız şeklimizi oluşturacağız. For diyorum, parantez açıyorum. I eşittir bir. İ'yi birden başlatıyoruz. Sonrasında noktalı virgül i küçük eşit n, yani kullanıcının girmiş olduğu sayıya kadar git diyorum. Sonrasında i'yi bir bir artır diyorum. Bir alta gelip süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Sonrasında tekrardan bir for döngüsü açmamız gerekiyor. Burada yıldız şeklimiz aslında ikinci parantezin içerisi, ikinci for döngüsünün içerisinde olacak. Burada j'yi tanımlıyorum. J eşittir bir noktalı virgül j küçük eşit i. Burada da j i'ye kadar gidecek. Yani i kaç olursa j o kadar yıldız yapacak. Örneğin i birden başlayacak. I bir olacak. J bir tane yıldız yapacak. I iki olacak. J iki tane yıldız yapacak. Burada kullanıcının girmiş olduğu sayıya kadar i ilerleyecek. J de ona göre yıldız yapacak. Evet, J'yi de bir bir artır diyoruz. Sonrasında alt satıra gelip süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Ve printf ile yıldızımızı yazıyoruz. Printf yıldız. Kapatıyoruz. İşlemimiz bu kadar. Sadece şurada tek bir tane printf yazıp ters slash bölü n yazmamız gerekiyor. Bunu yapmamızdaki sebep ise tekrar, tekrar anlatayım. i bir oluyor, j bir tane yapıyor yıldız. i iki oluyor, j iki tane yıldız yapıyor. Her oluşturmada bir alta inmesi gerekiyor. Eğer bir alta inmezse hepsi beraber yan yana görünür. Onun için birinci for bloğunun içerisine ters slash bölü n'i koyuyoruz. <clears throat> Deneyelim programımızı. Mesela beşe kadar gitsin. Evet, güzel bir şekilde çalışıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi bir de tek sayılar, tek sayılarda yıldız döndürsün diyebiliriz. Onu da hemen şurada yapıyoruz. Onu da bir if, yani eğer bloğu içerisinde yapmamız gerekiyor. Eğer diyoruz, if I yüzde iki eşit eşit bir. Yani diyoruz ki i'nin ikiye bölümünden kalan bire eşit ise, yani ikinin bire bölümünden kalan bir olduğunda tek sayılar oluyor. Sonrasında altı iniyoruz. Süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Şu yıldız işaretini alıp if bloğunun içerisine koymamız gerekiyor. Tek sayıları yaptırabilmemiz için. Sonrasında bu da bu kadar basit. Sadece tek sayılar için şurada bir eğer, yani if bloğu oluşturuyoruz. Çalıştıralım. Evet, isterseniz buna bir yedi diyeyim. Evet, bir oluşturdu, üç oluşturdu, beş oluşturdu, yedi oluşturdu. Yani sadece tekli sayıları döndürüyor. Tekli sayılar kadar yıldız döndürüyor. Çift sayılar deseydi şu biri sıfır yapardık. Bu sefer de sadece çiftli sayılar döndürürdü. Çalıştıralım. Mesela sekiz diyeyim. Bakın iki, dört, altı, sekiz. Programımız güzel bir şekilde çalışıyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir sınavdasınız. Örneğin öğretmen sizden bunları fonksiyon tipinde yapıp ana fonksiyonun içerisinde, yani main içerisinde çalıştırmanızı istiyor. Bunu da şöyle yapabiliriz. Int yıldız tipinde bir fonksiyon tanımlarız. Süslü parantezimizi açıp kapatırız. Değişen bir şey yok. Mantık tamamen aynı. Şunun içerisindeki yazdığımız kodları alıyoruz. Evet, kesiyoruz buradan. Fonksiyon bloğunun içerisine koyuyoruz. Sadece ekstra olarak şurada bir return yıldız yazıyoruz. Burada ise return döndür demek. Yani yıldız fonksiyonunu döndür diyoruz. Tek yapmamız gereken bu. Main ana bloğun içerisine gelip ana fonksiyonun yıldız fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Yıldız parantezimizi açtık. Fonksiyon çağırdığımız için parantez açıp kapatmayı unutmayın. Çalıştırıyorum. Mesela altı diyeyim. Evet, çiftli sayılarda iki, dört, altı oluşturdu güzel bir şekilde. Burada son olarak da şunu da söyleyeyim. Sayıyı kullanıcı girmesinde main ana fonksiyon içerisinde çağırdığımız fonksiyon içerisine kendimiz girelim diyebilir. Benim karşıma sınavda böyle bir soru gelmişti. Onun için de şu kullanıcıdan bir sayı istediğimiz mesajı printf ve scanf siliyoruz. Şu int tipi içerisindeki n'yi de yıldız fonksiyonunun içerisindeki parantezin içerisine bırakıyoruz.
Burada ise artık şuraya bir sayı girebiliriz. Girdiğimiz sayıya kadar çalışacak. Mesela beş. Çalıştırayım. iki ve dördü yazdıracak. Evet, iki ve dört. Hepsi bu kadar. Mesela şuradaki fonksiyonu tekli sayılar yapıp yedi diyeyim. bir, bir diyeyim. Pardon. Evet. Tekli sayılar bulsun. Yine beş çalışsın. Evet. bir, üç, beş. Kod, kodlarımız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.